Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için bir fincan kahve içtik. Yorumlamaya başlayacağız. Ve size uyanı alıyorsun. Çünkü geneldir. Uymayanı evrene gönderiyorsun. Ve alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize selam olsun. YouTube, TikTok, Instagram kim izliyorsa hepinize selam olsun arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz her tür fal bakıyorum zaten. Şimdi sizin için niyetlenmişim ve bakmaya çalışacağım. Özür diliyorum sizden. Arkadaşlar telefonumu kapatmamıştım. Arkadaşlar şimdi fincanınızı açıyoruz, size gösteriyoruz. Siz de görün. Özür diliyorum. Biraz önce telefonumu, bir telefonumu sessize almamıştım. Çaldı. Kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. Şimdi gene daha unutmadan bir sessize alayım. Yoksa unuturum gerçekten. Arkadaşlar siz de görebiliyorsunuz. Şimdi biraz iddialısınız gibi. Bir şey beklemiyorsun, sabırsız, sanki ilk ben istediğim gibi peşini bırakmıyorsun bazı şeyler. Bir ilişkinizde çok fedakarlık yapıyorsun gibi ve bir şey sürdürebiliyorsun gibi. Bu üçüncü kişilerin yüzünden bu fedakarlıklar sanki sizi bayağı birbirinde ayırmış, sizi üzmüş, kişiler karışmış bu ilişkiye. Ve bazı şeyleri görmemezlikten geliyor. Aklındaki kişi biraz bir çaba içinden sizi de etkiliyor canım. Bu ilişkinizden çok zarar görmüşsünüz, ihanete uğradınız. Kendinizi çaresiz hissediyordun, güçsüz hissediyordun. Sanki karşıdaki kişilere kendini güçsüz hissetmişsiniz ve üzgünsünüz. Bir sürü kapılarım var ama sorunlar bitmiyor gibi görünüyor. Biraz önce toparlanman gerekiyor. Hayatınıza başlamanız gerekiyor. Aklındaki kişi çok dikkat etmelisin. Yani demiş bunu yapacağım, şunu yapacağım, hep yalan olmuş, dolan olmuş, yerine getirmemiş. Biraz dikkat edin bunun için. Her şeyin bir nedeni olduğunu bilin. Ve yaşadığın sanki olgun olmuşsun ya da oluyorsun. <clears throat> Arkadaşlar biraz su içtim, kusura bakmayın. Bir görüyorsun iki kişi birbirine sarılmış.
Aklındaki kişi sizden niye uzaklaşmış? Sahip olduğu zorluklar, sıkıntılar ve olumsuzluklardan sizinle paylaşmaktan kaçınmış. Hep yaptığın hareketler budur. Siz de bundan artık anlayışla yaklaşmaya çalışıyorsun. Ne kadar anlayışla da yaklaştığınız sizi ne kadar sizden fazla uzaklaşıyor. Sanki kendini suçlu görüyorsun gibi. Ne kadar kendini suçlu bulursan o kadar <clears throat> yani böyle biraz uzak kendini herkesten tutarsınız gibi. Çünkü suçlu değilsin gibi. Psikoloji bozukluğunuz var ikinizin de ve ilişkinize zarar vermiş. Şu an çok düşüncelerdesin. Düşüncelerin iyi tarafı da var. Kaybettiğin sanki yıllar, seneler, günler sanki geri kazanmak istiyorsun, geri mutlu olmak istiyorsun. Umarım mutlu olursun ve kazanırsın gibi. İleriden çok da güzel bir süreç olacağını görünüyor. Arkadaşlar bu salı günüdür. 2024 biliyorsun ve Temmuz'un ikisidir. Yanlış demeyelim. Belki baştan söylememişim. Onun için size söylüyorum. Ve aklındaki kişi saklandığı bazı şeyler var. Biraz durumlar var. Maalesef üçüncü kişiler karışmış, sizi olumsuz etkilenmiş, düşüncelerinizi ve sanki inançlarınızı değiştirsin. Daha değişiklikler size iyi gelebilir arkadaşlar. Bunun için daha iyi olur. Buradan gördüğüm kadar ilişkinizden çıkmazdasın. Senin için o gördüğün o doğrular yanlış olduğunu anlamışsınız. Şimdi mantıkla ve doğru sanki bazı aşk ve mantık arasında kalmışsın. Hangisini seçeceksin bilmiyorsun gibi. Kaderinizde yaşadığın bir gelişmeler var. Güçlü, sevilecek bir aşk kapıda sizi bekliyor ve enkazdan çıkacaksın. Çok güzel başlangıçlar yapacaksın. Çok da sanki aklındaki kişi durmadan sizi takip ediyor ve hak ettiğini davranman gerekiyor. Şu an gerçekler gerçekten size dönmek istiyorsun, çok istiyorsun. Bunu daha iyi düşün ve istediğini odakla ki nefret, aşk birbirine karışmış çünkü. İçinde olduğun artık bir karara sahipsiniz. Acı da olsa sizi bu sabrınızın karşılığınızı alacaksınız gibi ve size geri dönmesi geçici bir çözüm olabilir ve biraz bilinçaltınız biraz sanki bir karışık gibi görünüyor ve bunun için kafanı toparla arkadaşlar. Düşünceler nasıldır?
Aklındaki kişi adım atar mı eder mi düşünüyorsun? Şu an durgundur ve hareketsizdir. Enerji de hareketsiz ve bir adım atmak eyleminden değil. Size bakıyor bakıyor, ne geliyor ne gidiyor ve sanki zor atabilir ve alma verme dengelerinden oldukça sıkıntı yaşamışsın gibi. Su şu an bir kavuşma ve buluşma biraz bekleyeceksin ama böyle gitmeyecek. Mutlaka buluşacaksın, kavuşacaksın, fikirlerini, düşüncelerinizi harekete geçireceksin gibi. Aklındaki kişi biraz egolu, biraz halinde, biraz da tedirgin olduğunu görüyor ve gerekiyor. Ve düşüne düşüne bir vakit kaybetmiş gibi görünüyor. Bundan sonra hızlı ve daha atik davranacak gibi bu erkek size gelecek. Sizin vereceğiniz sanki ve yönünü belirleyeceksin. Çünkü siz karar veriyorsunuz. Bir kalabalık içinden kalmışsınız. Yüz yüze gene görüşüyorsun. İki misafir size geliyor. Buradan biraz karışıklık var. Bir telefon haber size geliyor. Biraz içini karartmışsın. Bir dedikodu da var. Bir yolculuk da yapabilirsin. Bir kişiyle bir bağlantı kuruyorsun canım. <clears throat> Ve sizin ilişkiniz şu arada çok daha, yani bazı kişiler ne kadar yakın olsun o kadar daha fazla birbirine bağlı oluyor. Ne kadar uzak olsan da o kadar birbirinden soğuyor. Yani böyle bir durumda hayatınızdan olmuş. Sanki birbirinden uzak durmuşsun, birbirinizden de bu uzak durması da size böyle yanlış gelmiş. İlişkinizden fırtınalar şekilde bir sapla saman gibi ayrılmış gibi. Kimi sevdiğin gibi bazı sert, sanki bir rüzgara ihtiyacınız var. Bazı şeyleri atabiliyorsun. Eskiye düşüncelerinize sonra tekrar hatırlatmak için saklıyorsun gibi acı çekiyorsun canım. Her şey bir kusur arıyor, kusurlarını görmüyor gibi bu sanki bir alışkanlık hali size gelmiş canım. Geçmişten kurtulma ve özgürlüğe olabilir gibi. Her özgür olursan yeni kişiler hayatınıza girebilir, yeni tanışabilirsiniz, yeni mutlu olabilirsiniz ve eskisi bitmesi gerekiyor.
Buradan yüz yüze görüşe yaşadığın ilişkilerden mesajlar nasıl verecek? Ve sanki bir yaşadığın birçok sorunlar yaşamışsın. Aklındaki kişiler her zaman daha fazla birbirinize laf sokmalar, tartışmalar, çatışmalar ve enerjiniz biraz hareketli. Aklındaki kişi bazı, o da aklındaki bir süreçte güzel kararlar vereceksin ve bunu dobra doğru bir zafer, bir kutlama, sanki gerçek bir arınma olacak, sanki bir kurtuluş durumunuz olacak gibi ve biraz <clears throat> aklındaki kişi size fazla dürüsttür ve hareketleri sanki sergiliyorsun mümkünden ve gözünüzün görmediği bazı şeyler var. Yani size ne kadar dürüsttür ama gene sanki ters anlıyorsun. Bunu ters anladığın için zaten hep şeyi ters oluyor önünüzde. Bir gelin bir damat yan yana bir mekanda sanki ama ikisi görünüyor. Yeni milletler gelecek, ikisi hazırdır. Buradan bir yolun başındasın, bir yere gideceksin, hazırsın. Biliyorsun gibi bu yola gideceksiniz. Kapın açık gibi bir uzun yolculuk var. Aklındaki kişi de çok kırılma noktalar sebep olmuş. Biraz sert, biraz üzücü olabilir. Aklındaki kişi de kırılmış, siz de kırılmışsın. Hala ikiniz de kabullenmiyorsun. Hala gerçek hisleri arada kalmış. Tam ne yapacak bilmiyor. Çabasız bir durumda sizi kaybetmek istemiyor. Bir de adımla atamıyor. Sizin yaptıkların ve aklındaki kişi olumsuz yanıtlar veriyor, karşılık vermek istiyor. Ama sizin aranızda bazı kişiler girmiş. Onun için durumunuz bu hale gelmiş. Hale ne kadar gitmiş de olsun hale seviyorsun. Hala düşünüyorsun. Çok ne yaptığını düşünüyorsun. Acı. Aklındaki kişi çaresiz, daha fazla baskı altından kendini hissediyor canım. Ve ne olursan olsun, güçlü olursan olsun, o kadar güvende olursun. Bu ilerlemeyi yaşamak ve ilerlemek olmak istiyorsun gibi enerjinizi harekete geçmelisin. Ve harekete geçersen çok iyi olur.
Ve yaptıklarından, yaşadıklarınızdan hiç emin olamıyorsun. Neden? İnanamıyorsun siz de. Çünkü nedense başınıza gelecek, nereye ellesen şüphe içindesin. Her şeye sahip olabilirsin. Çok fazla bir önemli bir durum değil. Ve bazı kişiler insana layıktır, layık değildir gibi düşünüyorsun gibi. Bu arada sanki bir erteleme olmuş biraz, sanki gecikmiş. Bu kişi sizi duysun, bağırma, çağırma gibi duyuyorsun. Yavaş yüzüne de baksan bu kişi anlıyor. Köşeye çekilmişsin, sanki yenilmişsiniz gibi ve sanki bunu yaptınız, inanç değişiyor ve her şeyini de değiştireceksin Allah'ın izniyle. Daha güzel olacak gibi, daha rahatlama olacak sizde. Ve buradan yaşadığın bu ayrılık sanki aydınlığınıza sebep olmuş. Bazı şeyleri düşünüyorsun. Bazı her adım attığından bazı sorunlar yaşamış olabilirsin gibi hareketsiz ve sorun sanki sevgi ve aşkınız birbirinizi düşünüyorsun ama sanki bunları bir etkilenmiş bu sorun aranızda olmuş nedense. Ve ilişkiniz kısa vadede sanki bir sağlıklı bir ilişki, sanki bir olmazsan olmaz sadakat ve güven ve doğru dürüst bir ilişki olmanız gerekiyor. Şüpheleriniz var çünkü güvenmiyorsun ve destek almak istiyor. Sanki bazı şeylere bir aktif bekliyorsun. Bazı haksızlıklara uğramışsın, biraz sorun yaşamışsın, biraz tereddüttesin. Genel hayatınızda yönlenme var. Sürekli sanki biri kendi kendine kararını versen ayrıdır, biri sizin kararınızı versen ayrıdır. Kendi kendinize kararını verin ve başkasından akıl almayın. Özür diliyorum arkadaşlar, biraz su içtik. Ve ilişkinizden hayat kırığı yaşamışsın, gelgitler fazla olmuş olabilir. Düzeninizi bozmuş, sanki düzeniniz olmuyor, bir travma yaşamışsın. Zaman ilaç olmuş düşmanlarınız sanki size, sanki düşmanlarınız karşınıza daha fazla güçleniyor. Bunun için her zaman kendi kendine karar vermelisin. Güçlüsün, yeteneklisin, fedakarlık yapıyorsun.
Ne kadar yorulduğun kimsenin umurunda değil. Aklındaki kişiyi ne kadar emek harcıyorsun ve bile bile emek vermişsin. Hassas olduğun yerden sanki aranız biraz bozulduğu zaman sanki hiçbir şey yapmamış gibi oluyor. Sizi suçlu gösteriyor her zaman. Şimdi bir bekleyişin içinden yaptığın hataları suçlu sizi görüyor. Gönlünü almanız gerekiyor gibi ve biri size koşup koşup gelecek. Kimi ne dediğini umurunda değil. Belki koşa koşa gitmeyeceksin. Eskisi gibi bir şey de olmayacak gibi görünüyor neyse. Şimdi tabağınıza da bakalım. Kızım o üçüncü işi kapatın canım.
Anne şeyin buradaki tuvalete girmiş. Açmış.
Kusura bakmayın arkadaşlar, sesimi valla unuttum, video açıktır. <laughs> Bir unuttum yani. Buradan boşalttık tabağınızı da sizin için biliyorsunuz. Niyet tutanı tutmayanı herkese gelsin. Görüyorsun çok güzel hayırlı yollarınız, göz aydınlığınız. Yavaş yavaş çıkıyorsun, tırmalıyorsun. Bir kalabalık var, bir kuyruktasın. Allah'ın izniyle daha güzel şeyler olur. Ve bazı sorunlar var. Bu sorunları biraz kafanı toparla. Çok işiniz var. Biri sizi sevmedi. Sanki beklemeyin. Seviyorsan gelecek, sevmiyorsan gelme. Sizi zaten kaybetmeye göze almışsa bunun için bir çaba göstermeyin. Çünkü her seviyorsan sizi bırakmaz. Demek ki sevmiyorsan çaba edersen etmezsen onu zaten yani ne kendinizden ne ondan böyle sevginizden şey olmayın. Ve bugün de kıyamet kopsan hiç önemli. Çok temiz ve iyi vicdanınız var. Size vicdansızlık yapan kişiler artık başına ne geleceğini görüyor. Ve biraz sen sanki bir kişiyle kaliteli bir kişiyle yaşıyorsun gibi ve bir kişiye değer vermiyorsan ne kadar sen değer versen de altın da pırlanta da gümüş de aynıdır. Altınla pırlantalar daha fazla değer görüyor. Yani sen değer versen de insan bilmezsen istersen gümüşe de değer versen daha fazla altına şeye de değer vereceksin. Ama gümüşe değer vermezsen demek ki altına da değer vermiyorsun. Bunun için söylüyorum size. Doğrusu.
Ve buradan gördüğüm kadar buradan aklındaki kişi sanki sizi toplamış, şekil vermiş, aklınıza girmiş. Kendince sanki diyor ki seviyorum. Belirsizlik sorunlar var ve bazı şeyleri istemiyorsun. Her şeyi net istiyorsun. Ve aklındaki kişiden sıkıldın artık. Her şeyi farkına varıyorsun. Değer vermiyor, sevgi vermiyor. Diyorsun ki artık ben bırakacağım. O kişi size yaptıklarını daha mı affediyorsun? Yani karşıdaki kişi demek ki size yapsaydı affetmezsin. Bir çıkmaz sokaktasın gibi. Ama bundan da yürüyorsun. Sona geliyorsun. Dönüp yeni bir yol kendine arayacaksın. Ya da burada bekliyorsun yeni kapınız açılın. Çok çaba göstermişsin. Çabanız karşılıksız görmüş. Hiçbir şey değmediğini görüyorsun. Bazı çok seni yıkmış gibi görünüyor. Bunun için elinizden gelene kadar yani daha fazla çaba vermeyin arkadaşlar. Ve bu kadar da bugün kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun ve yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Hayırlı günler.